Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, her gün oynadığım zaten biliyorsunuz diğer videolardan Hard Time oynayacağım. Bayağı aradan sonra geri geldim. Başlayalım. En son benim karakterim buydu arkadaşlar. Kaçmayı deneyeceğim. Arkadaşlar akıl sağlığım gitti. Bekleyeceğiz. Şu adamı da döveceğim. Biraz parasını alacağım. Kaçacağım arkadaşlar. Bana dedi ki üç yüz otuz üçe aa akıl sağlığım reddetti. Bizim adamlar. Şimdi kaç kaç kaç. Kaç şöyle. Hayır atamadım. Arkadaşlar gidiyorum. Tamam, kırk beş doları aldık. beş dolardan daha iyi. Şimdi geldik buraya. Polis var arkadaşlar. O yüzden şey yapacağım. Biraz uyuyayım. Çünkü polis şey yapabilir. Polisçim. Tamam kalktım işte ya. Arkadaşlar bizi götürdü mahkemeye. Ve bizi seçti arkadaşlar mahkeme. Bayağı iyi oldu. Bir de ölmüş tekrardan. Aslında tüfekle kaçmak daha iyi olabilir ya. Arkadaş geldi. Aynı çeteden olduğumuz için. Şeyi alayım artık ben ya. Oğlum adam nereye gitti? Arkadaşlar adam gitti. Ben de biraz uyuyayım. Canım yok çünkü. Polis buradaysa arkadaşlar döveceğim onu. Yokmuş. Ve arkadaşlar kaçmayı başardım. Yoluma çıkan polisleri at atlatmam lazım. Bak. Beni istifa ettirdi Los Amigos'tan. Adamlar beni dövüyor arkadaşlar. Bir tane adam ölmek üzere, ölür inşallah arkadaşlar. Çünkü o bizi çeteden attırdı.
Arkadaşlar öldü adam. Kaç. Arkadaşlar kaçmayı başardım. Yani şimdi sokakta şey yapmak yerine bence bir eve gidelim. Geldik. Biraz uyuyalım arkadaşlar. Çünkü baya baya şeyimiz oldu. Yani uykumuz var, canımız yok. Arkadaşlar dövmelerim falan her şeyim gitti ya. Çok kötü görünüyorum. Bu az önceki adam arkadaşlar. Nasıl ya? Arkadaşlar bana şu adamı öldürdüğün için seni bitireceğim dedi. Sen şimdi aa arkadaşlar ikisi de birden. Arkadaşlar çok güzel vurdum. Kalk kalk kalk. Bir tane daha yapıştırırım abi kalkarsan. Aa kardeşim öyle yatamaz. Arkadaşlar. Kardeş hayırdır? Sen kalkma. Kalkma sen kalkma. Öldü arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar geri yatırdım. Arkadaşlar çok iyi vuruyorum. Sakatladım arkadaşlar bir de üstüne. Oğlum beni kimse yenemez. Kalk hadi bir de. Kalk. Arkadaşlar aa. Ölürsek bu arada çok kötü olur. Ölmek üzereyiz. Adam fark etmeden şurada uyuyayım biraz. Abi bu, bu şeyde <laughs> arkadaşlar siz geldiniz, ben kavgaya başladım. Uyuyor arkadaşlar. Pusu kuracağım. Tuvaletim de geldi bir yandan. Görüyorsunuz. Sol üstte. Bir şey olmaz arkadaşlar. Savaşın ortasında tuvalete gidemez. Her türlü yapacağım yani. Temiz zaten şurası. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel vurdum. Ver lan elindekini. Arkadaşlar çok az canımız kaldı. Adam öldürmemiz lazım artık.
Şurada biraz uyuyayım arkadaşlar. Öyle bir çekişmeli maç ki şu anda. Gel gel. Arkadaşlar beni yolladı buraya. Canı yok artık. Öl artık. Arkadaşlar şu anda fena kavgadayız. Ve arkadaşlar kırdım. Evet arkadaşlar kaç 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 kaç. Arkadaşlar ringe geldim. Ringde biraz uyumayı tercih ediyorum. Bir sürü takım elbiseli adam var. Herhalde bunlar arkadaşlar yönetici. Değişik adamlar var. Şimdi gelsene. Arkadaşlar alamadım. Arkadaşlar. Takım elbiselerden nefret ediyorum. Arkadaşlar adam tek vuruşta gitti. Arkadaşlar namaz kılıyor, bunu ellemiyor. Dini kardeşim benim. Arkadaşlar biri daha gitti. Arkadaşlar o da gitti. İnanamıyorum. Küreği versene bir kardeşim sen ya. Küreği ver bana, küreği. Arkadaşlar küreği vermiyor bana. Kürek lazım. Sen ölme lan. Heh. Ne dedin lan sen bana? Gel lan buraya. Senin işin gücü. Oo. Arkadaşlar adam gitti. Patladı silah. Bayağı etkiliydi yani silah. Şunu yapınca para geliyor. Kürek nerede?
Oğlum ateş yakma bak. Şşş birader. Ateşi yakıp nereye? Sonra yangın çıkıyor diyorlar. Hep her yerde yangın çıkıyor diyorlar. Kimin şeyi acaba? Kimin fikri? Biraz insaf lan. Oh arkadaşlar. Arkadaşlar koşuyorum. Vurdum. Arkadaşlar ya bu tutma yerinde çok iyi. Tuttum arkadaşlar. Hadi. Gitti arkadaşlar. Buradaki herkesi e, şey yapıp killeyip ondan sonra git, gitsem daha iyi olacak da tuvaletim var. Denize gidelim arkadaşlar hemen. Tamam arkadaşlar yap. Arkadaşlar polis var. Polis var, kaçtığım öğrenci nerede? Böyle geriye doğru gidelim. Ya bu minik adamlar arkadaşlar bana şey diyor işte. Sen şu ofis Lawrence'ı öldürmüşsün diyor işte, bana öldüreceksin diyor. Arkadaşlar küreği aldı. Arkadaşlar onu almam lazım. Patlamıyor şimdi. Arkadaşlar son anda kaçtı. Evet. Saati olarak öğrendim. Çaktırıldım arkadaşlar. Herkes böyle gitti. Arkadaşlar buradan böyle kimse kurtulamaz. Kardeş sen de bir çıkamadın mı? Kardeş beni niye tuttun? Adam geldi. Kardeş ne yaptın kardeş? Kardeş yüzünden az daha yakalanıyorduk arkadaşlar.
Direkt şuraya girmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Buraya geldim, polisler var iki tane. Ölüyordum arkadaşlar. Dışarıda aşırı polis var. Biraz uyuyalım. Birazdan da zaten videonun sonu olacak. Arkadaşlar. Gördünüz mü son anda? Beni tuttu, böyle anlaşma yapıyorduk. Arkadaşlar yakalandık. Bu başkan da arkadaşlar nerede bilmiyorum. Bir yine bizi seçti arkadaşlar ama hapishaneye geri döndük. Ee, arkadaşlar şu robot adamı öldürmeyi deneyelim isterseniz. Ondan sonra da videoyu bitirelim. Şöyle. Oğlum benimle ne suçunuz var? Oğlum. Adamlar beni harcamadan hemen bir şey yapalım. Arkadaşlar robotu öldüreceğiz, merak etmeyin. Ama o robotu öldürürken şeyi de öldürmemiz lazım. Bak şu polis. Ver lan onu. Arkadaşlar bıçak var burada. Arkadaşlar nasıl kaçtım gördünüz mü? Gel gel. Ya. Arandım arkadaşlar kesin bak. Buradan çıkınca direkt beni arayacaklar herhalde. Polis peşim ha şimdi oldu. Evet abi aranıyorum. Gel polis gel. Gel. Ya sen ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar polis çok güçlü. Arkadaşlar polis hiçbir şey yemiyor. Bir tane daha asker geldi. Bu askere imkansız. Ya burada da polisler var. Yapma be. Arkadaşlar. Uh tamam. Tamam tamam tamam. Vurmak yerine direkt beni şey yapmayı seçti. Bu sefer kaybettik mahkemede. Tamam biraz uyuyalım. Ben şu polisi öldüreceğim arkadaşlar. Sizin şeyinizle, müsaadenizle ben bu polisi öldüreceğim.
Dön dön. Abi yine aranıyorum ya. Arkadaşlar. Gel lan. Arkadaşlar böyle bir şey yok be. Adamla arkadaş olduğumuz için hatırlıyorsanız ben onunla el sıkışmıştım. Adam beni bıraktı arkadaşlar. Nerede o para? Abi adam ölümsüz gibi bir şey ya. Ya sen benden ne istiyorsun abi? Arkadaşlar görüyorsunuz. Herkes bana şey davranıyor. Tamam bari akıl sağlığım yerine gelsin arkadaşlar. Ondan sonra videoyu bitirelim. <laughs> Çok uzun oldu yani. Şunu öldürelim, şunu öldürelim derken video çok uzun oldu. YouTube'a yüklerim yani ben bunu ya şimdi ya da yarın. Senin kalbin. Arkadaşlar. Tamam mahkeme bitsin arkadaşlar, kapatacağım. Hazırda bekliyorum. Yine bizi seçti be. Kral adam. Arkadaşlar video buraya kadardı. Ee, daha fazlasını istemeyi için yani beş like gelirse şey yaparım. Hangi oyunu oynayalım? Roblox Steal a Brainrot diye bir oyun var arkadaşlar. Orada insanlardan Brainrot çalabiliriz. Öyle bir oyun var. Ya da bunun devamını çekebilirim. Yani beğenin, bir de yorumda atın hangi oyun oynayacağımızı. Roblox mu, Hard Time mı? Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.